Elon Musk, uzay teknolojisinin tartışmasız lideri. Twitter'ı satın aldıktan sonra ise gündemde daha çok yer alır oldu. Musk'ın tuhaf tweetleri ve diğer milyarderler ve teknoloji devleriyle olan aleni husumetleri onu bugünlerde gündemde tutuyor olabilir. Ancak bilim camiası için şirketi SpaceX ana cazibe merkezi. Aslında şirketin evrenin en uzak kısımlarını keşfetmeye yönelik yaptığı son açıklamalar büyük heyecan yaratıyor. Evet, şu ana kadar diğer gezegenlere uzay araçları ve geziciler gönderdik. Ama şimdiye kadar insanlar ayın ötesine ya da dünyanın alçak yörüngesini geçemedi. Elon Musk ise SpaceX'in Mars'a ilk insanları göndermeye hazır olduğunu ima etti. SpaceX veya Space Exploration Technologies Corporation, Elon Musk tarafından 2002 yılında kurulmuş bir uzay aracı üreticisi, fırlatıcı ve uydu iletişim şirketidir. Şirketin genel merkezi Hawthorne, Kaliforniya'da bulunmaktadır. Elon'a göre amaç Mars'ın kolonileştirilmesini sağlamak için uzay taşımacılığı maliyetlerini azaltmak. Şirket ağırlıklı olarak Falcon 9, Falcon Heavy ve Starship fırlatma araçlarını üretiyor. Ayrıca çok sayıda roket motoru, Cargo Dragon ve Crew Dragon uzay aracı ve popüler Starlink iletişim uyduları da üretiyor. Elon'un Mars keşif görevlerinden çok heyecanlandığı ve insanları bir an önce kızıl gezegene yerleştirmek istediği bir sır değil. 2001 yılında 100 bin dolar bağış yaparak Mars Society Yönetim Kurulu'na katıldı. Kongrelerindeki genel kurul konuşması sırasında Mars Oasis'i duyurdu. Bu, Mars gezegeninde sera benzeri deneysel bir yaşam alanı kurmayı amaçlayan bir projeydi. Musk'ın son açıklamaları ise insanları Mars'a göndermek olan birincil hedefine ulaşmaktan çok uzak olmadığını gösteriyor. Temmuz ayında Tesla CEO'su Musk, "Mars bir tadilat onarım gerektiren gezegen" tweetini attı. Aynı zamanda onda büyük bir potansiyel gördüğünü de söyledi. Bir takipçisi ise kızıl gezegende dünyadan herhangi bir malzemeye ihtiyaç duymayan, kendi kendine yeten bir medeniyet yaratmak için tahmini zamanın ne olduğunu sordu. Buna Elon, fırlatma hızı artışı üstelse ilk insan inişinden itibaren 20 ile 30 sene yanıtını verdi. Birçok kişi bunun çok sorunlu olduğunu düşünüyor. Musk ise dünyadaki sorunları çözmeden farklı bir gezegende yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Bu yıl yayınlanan başka bir tweette ise Ay'a inişle gelecekte gerçekleşmesi planlanan Mars'a iniş karşılaştırıldı.
Bu tweette 1969'da Ay'a inişin bir fotoğrafı paylaşıldı. Bu görüntünün altında gelecekteki Mars'a inişin tasavvur edilmiş bir versiyonu da vardı ve altına 20 yazıldı. Space Hub adlı bir hesapsa inişin tahminen ne zaman olacağını sordu. 2 gün sonra Musk 2029 diye cevap verdi. Musk'ın Mars'ta kalıcı bir insan topluluğu oluşturmaya odaklandığı artık bir sır değil. Şimdi SpaceX'in Starship roketlerinin çok yakında insanları kızıl gezegene ve kızıl gezegenden dünyaya taşıyabileceğine inanıyor. Şirket Crew 2 görevi kapsamında Crew Dragon kapsülünü yörüngeye çıkardıktan sonra Elon gazetecilere konuştu ve biz o tek gezegen türlerinden biri olmak istemiyoruz, çok gezegenli bir tür olmak istiyoruz dedi. Ayrıca insanların Ay'a son ayak basmalarından bu yana yaklaşık yarım asır geçti. Bu çok uzun bir süre. Oraya geri dönmemiz ve Ay'da kalıcı olarak bir üs kurmamız gerek. Sonrasındaysa bir medeniyet, çok gezegenli bir tür inşa etmek gerekiyor diye sözlerine devam etti. SpaceX'in Texas Boca Chica'daki tesisinde prototip bir uzay gemisi bulunuyor. Ana hedefi Ay ve Mars görevlerinde kargo ve insan fırlatmak. Starship'in en yeni prototipleri yaklaşık 150 feet uzunluğunda ve her biri 3 Raptor roket motoruyla çalışıyor. Elon Musk, SpaceX'in programlarına ne kadar harcadığını da açıklamasa da Starship'in tam gelişiminin 5 milyar dolara mal olacağı tahmin ediliyor. SpaceX ise Starship'in birkaç başarılı uçuşunu gerçekleştirdi. Ancak son 4 iniş denemesinden sonra yüksek irtifa uçuşları büyük patlamalarla sona erdi. Ancak şirket bu testleri tamamen yeniden kullanılabilir bir roket yaratma yolunda ilerleme olarak görüyor. Muazzam boyutu Falcon 9 Rockets'a karşılaştırıldığında aynı anda daha fazla kargo fırlatmasına da izin verecek. Musk 2026'da insanlığın Mars'a ineceğinden emin. 2020'de bunun yaklaşık 6 yıl sonra ulaşılabilir bir hedef olduğunu söylemişti. Ancak bu gerçekleşmeden önce SpaceX'in başarması gereken birçok şey var. Mesela Starship roketi henüz yörüngeye ulaşmadı. Musk ayrıca insanları bu araca bindirmeden önce çok sayıda deneme uçuşunun yapılması gerektiğini savunuyor. Musk, Mars görevinin birçok engel ve tehlike barındırdığının da farkında. 2017 yılında katıldığı bir kongrede açıklamalarda bulunan Musk, Mars'a ayak basan ilk insanların hayatlarını kaybetmeye hazır olması gerektiklerini itiraf etmişti. Yine verdiği bir röportajda dürüst olmak gerekirse başlangıçta bir grup insan muhtemelen ölecek dedi. Ayrıca Mars'a yapılacak bu ilk yolculuğu tehlikeli, rahatsız, uzun bir yolculuk olarak tanımladı. Ama her şeye rağmen muhteşem bir macera ve inanılmaz bir deneyim olacak diye de ekledi.
Elon aslında bu tür açıklamaları ilk kez yapmıyor. Geçmişte de benzer şeyler söylemişti. Ancak ifadelerini çevreleyen bağlam yıllar içinde değişti. 2017'ye kıyasla SpaceX, insanlı uzay uçuşu misyonunda büyük ilerleme kaydetti. Musk'ın ürkütücü ifadelerinin anlamı, Mars uzaklara yayılmış bir fantezi olmaktan çıkıp daha çok somut bir gerçeklik haline geldikçe gelişmeye devam ediyor. Görünüşe göre Elon'un insanları Mars'a götürme ve gezegende kalıcı bir şehir kurma hayali gerçek olmak üzere. Musk'ın arzusu 2029'a kadar ilk grup insanı Mars'a götürmek ve ardından 2030'ların ortalarından sonlarına kadar daha büyük ölçekli bir insan hareketini kızıl gezegene taşımak. 2050 yılına kadarsa bahsettiği o kalıcı şehri kurmayı hedefliyor. Hatta bazı SpaceX çalışanları şirketin orada birkaç şehir kurmayı planladığını da iddia etti. Ama işler göründüğü kadar sorunsuz gitmeyebilir. Musk bazı federal düzenlemelerinin Mars'a ulaşma sürecini yavaşlattığını öne sürdü. Ayrıca Starship'in Raptor motorlarını daha hızlı üretmezse SpaceX'in iflas edebileceği iddia ediliyor. SpaceX'in hedef tarihi 2030'lara doğru kayarsa NASA'nın ilk astronotları Mars'a gönderme planıyla aynı zamana denk gelecek. Yani bu kızıl gezegene yapılacak seferlerin gerçek olduğunu ama biraz daha beklememiz gerektiği anlamına geliyor. Bu arada Ay gibi daha gerçekçi hedefler de bir köşede duruyor ve oldukça ilgi çekiyor. Peki siz Elon Musk'ın Mars'a göndereceği insanlardan biri olmak ister misiniz?